İçinde bulunduk. Etkinlikler oluyor. Çok güzel etkinlikler oluyor. İnsanlar bakıyoruz, ölçüyoruz. Çok memnun. Orada da bulunmak lazım. Ben ne bağlı tabii ki. Mesela birimlerimizde alt kadrolara yansıtmak ama aidiyet hissini çoğaltmamız gerekiyor. Ziyaretçi geldi yaklaşık iki yıl olacak, üç ay sonra. Hepsini
Her birimde bir ilerleme var. Mutlaka bir şeyler iyileşiyor. Bu çok önemli.
Ama tabii bu şeyi sonlandırmıyor. iki bin yirmi altıda beklentiler daha da yükseliyor. Gerek vatandaştan, gerek kamuoyundan e, Osmangazi ile ilgili beklenti yüksek. E, bunun için e, iki bin yirmi altı
iki bin yirmi beşin son günlerinde müdürlerimizle, yönetim kadromuzla iki bin yirmi beş yılını değerlendirdik. iki bin yirmi altı yılında da hedeflerimizi ve ne yapmak istediğimizi masaya yatırdık. Öncelikle bütün yönetim kadromuza, müdürlerimize teşekkür ediyoruz. Zor bir yılda, ekonomik şartların, enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir yılda gayet başarılı bir bütçe performansı göstererek hedeflerimizi tutturdular. iki bin yirmi altı yılında tabii ki daha iyisini bekliyoruz. Bu konuda da görüş alışverişinde bulunduk. Şimdiden müdürlerimizin, yönetim kadromuzun ve üç bine yakın personelimizin de yeni yılını kutluyorum. iki bin yirmi altı hepimiz için sağlık, başarı, huzur ve mutluluk getirsin diyor. Saygılar sunuyorum.